Peki nedir bu adil düzen ve nasıl temin edecektir? Bakınız, bir dakika şu ışığı açarsanız adil düzen geldi, her yerin aydınlanması lazım. Birisi gelse bana dese ki, gel seninle beraber dama oynayalım. Önce bir matematik açıklama yapmak istiyorum. Ama ben dama oynamasını bilmesem, ne diyeceğim bu arkadaşa? Diyeceğim kardeşim ya dama nasıl oynanır? O bana ne diyecek? Bak kardeşim altmış dörde taksim edilmiş bir tahta alacağız. Senin on altı taşın, benim on altı taşım. Taşlar ileriye yan tarafa doğru gidecektir. Yanına başka bir taş gelirse üstünden atlar, bu takdirde o taş oyundan çıkar. Karşı haneye giden taş dama olur. İstediği tarafa gidebilir. Kim taşını önce bitirirse o yenilmiş olur. Bana yedi tane kaide söyleyecek. Ben bu açıklamayı şimdi birdenbire dama oyunundan niçin bahsediyorum? Çünkü bak aynı tahtanın üzerinde dama da oynarsın, satranç da. Aynı sahanın üzerinde futbol da oynarsın, handbol da oynarsın. Peki fark nerede? Oyunun kurallarında. Onun için ekonomide de üretirsiniz ve paylaşırsınız. Mühim olan nedir? Hangi düzene göre üretip nasıl paylaşacaksınız? İşte eğer bir ekonomide şu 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 esaslara uyulursa o ekonomi komünist ekonomi olur. Bu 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 esaslara uyarsa kapitalist ekonomi olur. Peki adil düzen dediğiniz nedir arkadaş dediğiniz zaman biz bir ilim adamı olarak aynı şekilde bunu matematik şekilde tarif etmeye mecburuz. Onun için işte yirmi beş yıldan beri yapılmış olan çalışmalarla adil düzenin temel esasları, aksiyomları tespit edilmiştir. Adil ekonomik düzen. Ekonomide ne olacak da o ekonomi adil düzen olacak? Ne bir tane kaide ilave edebilirsiniz ne de bir tanesini çıkartabilirsiniz. Çünkü bu matematik olarak işlenmiştir. İşte burası ülkemizin en yüksek üniversitesi. Ben huzurlarınıza geldim. Size adil düzeni otuz bir tane temel esasıyla tarif ediyorum matematik olarak. Bir ekonomik düzen, şu tabloda size göstereceğim otuz bir tane esasa uyarsa o adil düzen olur. Uymazsa adil düzen olmaz. Nedir bu otuz bir tane esas? Bunu size beş bölümde takdim edeceğim. Adil düzenin temel esasları. Adil düzende para nasıl olacak? Adil düzende kredi nasıl olacak? Adil düzende vergi nasıl olacak? Adil düzende sosyal adalet nasıl sağlanacak? Onun için şimdi galaksimizi değiştiriyoruz. Galaksi ne demek? Yıldızlar kümesi. Bu tabiri niye kullanıyorum? Şimdi ben sizden konuşurken ayın ve yerin beni çektiğinin farkında mıyım? Değilim. Ama bunlar beni çekiyor.
Bu açıklamayı niçin yapıyorum? Biz bugüne kadar kapitalist sistem içinde yetiştirildik. Düşünürken dahi kapitalist sisteme göre düşünmeye alışmışız. Adil düzeni kavramak için önce kendimizi soyutlayacağız. Bir astronot odasına gireceğiz. Onun içerisinde bütün bu kapitalist düzene ait her şeyi içimizden atacağız. Çünkü bu bize sadece hastalık olarak gelmiş, girmiş. Sıfırdan başlayacağız. Mutlak sıfırdan yeni bir düzen kuracağız. Adil düzende devlet ne yapacak, şahıslar ne yapacak? Bak temel esas şudur. Adil düzende bütün ekonomik faaliyetleri şahıslar yürütür. Bu bakımdan adil düzen bir serbest ekonomi düzenidir, bir özel sektör düzenidir adil düzen. Peki devletin ekonomiyle alakası ne olacak? Devlet sadece makro plan yapacak. Türkiye'yi nereden nereye götüreceğim? Bu devletin vazifesidir. Ne demek istiyorum şimdi? İşte devlet ülkeye hedef seçecek. Bu hedefi tahakkuk ettirmek için ben şu kadar orman, bu kadar maden, bu kadar tarım, bu kadar sanayi projesini gerçekleştireceğim diyecek. Nasıl gerçekleşecek? Şahıslara gerçekleştirin. Bu proje seferberliğiyle siz mühendisler, ekonomistler bu projeleri hazırlayacaksınız ve millete arz edeceksiniz. Müteşebbisler bunların içerisinde istediğini seçecek, kendine güvenen adam, bunu yapabilecek kabiliyette olduğuna dair loncasından bir kağıdı olacak, dürüst ahlaklı olacak, besmeleyi çekecek, projeyi gerçekleştirmeye başlayacak. Bunun için sermayeye lüzum yok, bunun için faize lüzum yok. Şimdi açıklayacağım. Peki devlet bu tanzim ve yönlendirme işinden başka hiçbir ekonomik faaliyet yapmayacak mı? İki tane ekonomik faaliyeti var. Birisi genel hizmetler. Okullar, hastaneler, yollar. Hatta yeminli muhasip, tıpkı noterler gibi yirmi dört çeşit hizmeti, su, elektrik, yol, nakliyat, bunları devlet yapacak. Vatandaşlara hizmet için bütün bu teşebbüsleri desteklemek için. Ondan sonra ekonomik faaliyetleri şahıslar gözetecek. İşte bak size devlet ne yapacak? Devletin ekonomik hizmeti nedir? Şahıslar ne yapacak? Üç kriterle bunları belirtmiş oldum. Devlet genel hizmetlerden başka tanzim hizmeti yapacak. Bugünkü Toprak Mahsulü Ofisi yerine bir buğday vakfı kurulacak. Niye vakıf? Hiç kar gayesi gütmeyecek de onun için. Vazifesi ne? Buğday olan buğdayını verecek. O günkü piyasa değeri üzerinden bedelini alacak. Parasını veren buğday alacak. Bu ofis ne yapacak? Kendisine teslim edilmiş olan buğdayı iyi bir şekilde muhafaza edecek. Ve de hiçbir kar gütmeyecek. Peki adil düzende para ne olacak? <coughs> Bakınız, alimler inceleme yapmışlar. Hayvanların ve bilhassa arıların üzerine. Arının bal kovanının içinden bir miktar bal almış. Arılar malum balı yapıyor, balın bir kısmını kendisi yiyor, bir kısmı da bize kalıyor.
Şimdi bu kovandan balı aldıkları zaman bakmışlar ki arılar daha az bal yiyor. Arıların iştahı kesilmiş. Daha çok bal almışlar, hatta arılar ölmüş, balı bitirmemiş. Niçin? Çünkü Cenab-ı Hak hayvanları insanlara faydalı olsun diye yaratmıştı. Hayvanlar çok üretiyor, az tüketiyor. Biz koyunun sütünü içiyoruz. Biz ineğin sütünü içiyoruz. O süt sadece yavrusu için daha fazla üretilmiş. Biz istifade edelim diye. İşte bu yaratılıştan hayvanları Cenab-ı Hak insanlara faydalı olsun diye yarattı. Fakat insanlara gelince insanlar hayvanların tersine. Bir insana sofraya buyur dersen yüzü gülüyor. Al şu kazmayı dersen surata asılıyor. Niçin? Çünkü insanlar hep yemek istiyor, hiç terlemek, üretmek istemiyor. Yaratılışları bu. Niye böyle yaratılmış? Çünkü insanlar asıl cennet için yaratılmış. Cennette hep yiyeceksin. Hiç üretme yok. Üretme külfeti yok. Ama şimdi bu dünyada imtihandayız. Bu imtihan esnasında bizim yaratılış tabımız ters düşüyor. Biz burada da cennet gibi olsun istiyoruz. Hep yiyelim, hiç üretmeyelim. Yaratışımız böyle. Ve biz işte bu yaratılıştaki insanlar için bir adil düzen kurmaya mecburuz. Nasıl kuracağız? Bak, yaratılış böyle olduğu için adil düzenin birinci temel esası şudur. Mal eşit paradır. Ne demek bunun manası? Ne kadar üretilmiş mal piyasaya arz edilmişse vatandaşların cebinde de o kadar para olacak. İkincisi, faiz olmayacak. Bundan başka karşılıksız para basılamaz. Ne oldu şimdi bak? Faiz mikrobu kalktı, darphane mikrobu kalktı. Adil düzen bir bir mikropları kaldırıyor. Adil düzenin bir diğer temel esası, istendiği anda malı verip paraya, para verip mala değiştirebilirsiniz. Herkese eşit muamele yapılır. Fiyatlar arz ve talebe dayalı kriterlere göre tespit edilir. Şimdi kredi. Efendim faiz yok dediniz. Kim kime para verecek? Faiz kalkar mı? Bugünün en büyük hastalığı niçin? Çünkü kendisi dediğim gibi kapitalist galakside yaşıyor da onun için. Ya senin faiz dediğin senin sırtındaki Yahudinin emme hortumu be mübarek kopar şu hortumu at. E peki ben iş yapacağım, parayı nereden bulacağım? Ha bak, faizsiz sistemde kredi nasıl temin edilecek? Yedi türlü kredi mümkündür. Bir, ben ürettiğimden daha çok nasıl kullanırım? Aynen bugünkü gibi ortaklıklar tesis ederim. İkincisi hakkı müktesep kredisi. Ne demek hakkı müktesep kredisi? Benim cebimde on bin liram var, kullanmıyorum. Koştum bankamatikle bankaya yatırdım.
Yatırdığım zaman diyelim ki aradan bir sene geçti. Gelecek sene istersem yüz yirmi bin lirayı gene bankamatikten çeker bir ay kullanırım. İstersem otuz bin lira çeker dört ay kullanırım. İstersem kırk bin lira çeker üç ay. Hesabı nasıl yapıyorum? Bankaya yatırdığım meblağ çarpı bankada kaldığı süre benim kredi hacmimi teşkil ediyor. İşte buna hakkı müktesep kredisi diyor. Bu düzenle ne oluyor? Ben cebimde para var kullanmıyorum. Erzurum'daki kardeşim kullanıyor. Onun kullanmadığı parayı da ben kullanıyorum. Faiz var mı? Yok. Daha çok para kullandım mı? Kullandım. İşte faizsiz olarak bu çeşit para kullanma imkanına hakkı müktesep kredisi diyoruz. Diğer bir kredi rehin karşılığı kredidir. Elimde teşvikli projem var. on milyar liralık bir proje yapacağıma dair kendi loncamdan aldığım kartım var. Adil düzende ben bir ahlak topluluğuna mensubum. O ahlak topluluğu da bu ahlaklı bir adamdır diye bana kağıt vermiş. Ahlaksızlık yaparsam o topluluğun bütün üyeleri tazmin edecek. Kağıt laf diye verilmiyor. Üç tane kağıdı ortaya koydum. Bak ben dürüst bir adamım. Elimde teşvikli projem var. Bu işi yapacak mesleki ehliyetim de mevcuttur. Bitti. Bu üç kağıdı koyar koymaz param yok. Hiç mühim değil. Besmele'yi çekeceğim. Diyarbakır'daki araziyi seçeceğim. beş yüz milyon lira banka ödeyecek. Benim projemin üzerine yazacak. Çimento aldım, demir aldım, makinaları, camı aldım, fabrikayı bitirdim. on milyar lira para ödenecek. on milyar lira harcandı, on milyarlık bir fabrikada kuruldu. Faiz var mı? Yok. Enflasyon var mı? Yok. Neden? on milyar lira piyasaya çıktı ama ülke on milyar liralık bir tesis, bir üretim kazandı. Üretim karşılığındaki piyasadaki para hiçbir zaman enflasyona sebep olmaz da onun için. Böylece fabrikayı kurdum. İşte bunun adı yatırım projesi karşılığı kredidir. Bir diğer kredi şekli de selem senedi karşılığı kredi. Selem senedi ne demek? Sipariş senedi. Bak açıklayayım. Benim bir peynir mandıram var. Bu peynir mandıramda senede yüz teneke peynir yapıyorum diyelim. Bu yüz teneke peynirimi Ocak ayındayım. Ben Haziran'da yapacağım. Geliyorum, sizleri topluyorum. Diyorum ki bak kardeşlerim, işte benim mandıram. Şu cins peynirden yüz teneke yapıyorum.
Enflasyon olmadığı için hepiniz şimdiden biliyorsunuz. Haziran ayında biliyorsunuz ki peynirin tenekesi on bin liradır diyorum size. Ama şimdi Ocak ayındayız. Eğer siz bana yedi bin lira verirseniz ben size Haziran'da bir teneke peynir teslim edeceğim. Hanginiz istiyorsunuz diyorum. Hesaplıyorsunuz. Ben Haziran'da on bin liraya almaktansa şimdi yedi bin liraya almaya razıyım. Ben istiyorum, ben istiyorum. Ellerinizi kaldırıyorsunuz. Hepinize benim mandıram adına bir imzalı kağıt veriyorum. Size Haziran'ın şu tarihinde şu kalitede bir teneke peyniri teslim edeceğim. Adresim budur, mesul benim diyor. Siz o kağıdı hatta başkasına başka parayla da satabilirsiniz. Teferruata girmiyorum. Bu verdiğim senedin adı selem senedidir. E ne var efendim, çok basit bir şey. Hayır. Ben size bak o kadar önemli bir şey söyledim ki şu anda. İsrail bombası, atom bombasıyla yıkamazsınız. Ama selem senediyle yıkarsınız. Neden? Adil düzendeki selem senedinin kendisi bugünkü Siyonist düzendeki senetten çok farklı. Bugünkü düzende senet parayı temsil ediyor. Adil düzende senet malı temsil ediyor. Bu senet bir teneke peynir demek. Ederse eder. Öyle şey mi olur? Piyasada ne kadar çok senet olursa mal o kadar çok gibidir. Yani senet çoğaldıkça ucuzluk artar. Bugünkü Siyonist düzende senet ne kadar çoksa fiyat o kadar artar, fakir fukara ezilir. Bir. İkincisi bugünkü düzende vade ne kadar uzunsa faiz o kadar çoktur. Altı ay varsa ona göre faiz koyar. Ama selem senedinde vade ne kadar uzunsa o kadar ucuzluk olur. Peki efendim bunu bu Demirel, bu İnönü hiç duymadı mı, dinleme, bunlar bunu niye yapmıyor? Yaptırmaz ki İsrail Amerikalı abileri. Niye? O aradaki bugünkü düzenin faizini onlar alıyor da onun için. Eğer onlar da bizim gibi yapmaya karar verirlerse televizyon onlardan da bahsetmez. Holdingci gazeteler onları da yazmaz. İstediğini yaptırmıyor ki. Onun için bu ekonomik düzeni tatbik etmeye kalkışmak inanç ister. İnanç, topyekün haksızlığa karşı savaş açmak ruhu, cehdi ister, cihad ister. Cihat bu işler oturduğu yerde olmaz. Bak tekrar ediyorum, para ekmeğin tuzu değildir, para motorun pistonu değildir, üretimin unsuru değildir. Para sadece ürettiğimiz malları ambara teslim ettiğimiz zaman bizim bu kadar tüketme hakkımız olduğunu gösteren bir muvakkat senettir, bu kadar. Onun vazifesi üretimden sonra başlar. Üretimin içinde ve arasında paranın yeri yok.
Şimdi bu söylediğim bak matematik olarak size yedi maddeyle verginin aksiyomlarını söylüyorum. Bir, vergi devletin hizmeti karşılığında aldığı haktır. İki, bir tek vergi var. Üretimi koyduk, devlet kendi payını alacak. Üç, üretimin cinsinden olacak. Devlet de benim gibi. iki yüz tane motor var. Piyasada kaça ediyorsa o kadar para kazan. Gelirden vergi yok. Onun için vergi beyana göredir. Zaten ambara verdiğim zaman yeminli ambarcı devletin malı. Vergi kaçakçılığı diye bir şey yok. Gayrimenkulüm ona göre büyük değer taşır. Hisse senedim o kadar büyük taşır. İstimlak bedelim o kadar yüksek olur. Onun için adil düzende vergi kaçakçılığı bir şey söz konusu değil. Adil düzende devletin vergi kanunu yapma hakkı yoktur. Adil düzenin anayasa maddesini okuyorum size. Devlet vergi koyamaz. Niçin? Çünkü vergi hak ölçüsüdür. Böyle mecliste parmak kaldırılarak onun hakkı ona, bunun hakkı buna aktarılamaz. Şimdi bak bugünkü düzen çatışma düzendir bu Siyonist düzen. Sadece ekonomide değil, işçiyle işvereni birbirine, devletle vatandaşı birbirine çarpıştırmıyor bu düzen. Mesela avukatla müvekkili çarpıştırıyor bu düzen. Doktorla hastayı çarpıştırıyor. Doktor kardeşlerimizi tenzih ederim. Bugünkü düzende hasta ne kadar çok olursa doktor o kadar çok para alıyor. Onun için de hastalık arttıkça doktor, tenzih ederek söylüyorum, bu düzende memnun oluyor. Avukat müvekkilinin işini yokuşa sürüyor. Sonra diyor ki efendim işimiz sarpa sardı. Misal olarak söylüyorum. Batı ülkelerinden misal veriyorum. E aksi bir hakime düştük. Bundan sonra bu kadar para vermezsen takip etmem diyor. İşi ne kadar yokuşa sürerse geliri o kadar çok oluyor. Düzen böyle. Adil düzende ne olacak? Doktor musun sen? Kaç kişi sağlık korumasını sana tevdi ettiyse ona göre para alacaksın. Hasta olsa da olmasa da aynı parayı alıyor. Böyle olunca doktor bize telefon edecek. Aman Ahmet Bey yola çıkıyorsun. Süeterini almayı unutma. Kendini üşütür de hasta olursan senin de başına iş açılır, benim de iş açılır diye. Avukat aman şu işe dikkat edelim beyefendi, bir aksilik çıkmasın. Niye? Çıkarsa boşu boşuna sen de uğraşacaksın, ben de uğraşacağım. Ücretim değişmeyecek de onun için. Yani menfaat paralelliği. Adil düzen barış düzenidir. Menfaat paralelliği düzeni. Bugünkü Siyonist düzen çatışma düzenidir.
Vaktiyle Avrupa'da belediyeler, bak şu sözlerime dikkat edin, bu adil düzeni uyguladılar. Hiç parası yok. Fiş çıkarttı, şehirleri imar etti. Ama dünya Siyonizmi geldi, Fransız, Avusturya anayasalarına madde koydu. Hiçbir kuruluş para yerine kaim olacak evrak kullanamaz. Onların anayasalarında böyle bir madde var. Bunu Siyonistler koydu. Niye? Kendi kontrolü dışında hiç kimse adil düzene geçmez. Lincoln faizi yasak eden kanun çıkartmıştır. Bugün İngiltere'de partiler arası komisyon var. Kilisenin komisyonu var faizi kaldırmak için. İşte size otuz bir tane kriterle adil düzeni tarif etmiş oldum.